Şuna bak ya, ne kadar korkunç gözüküyor. Hayır bir de soruyorlar niye canı sıkkın diye. Yani alnımda şöyle koskocaman bir sivilce varken insanın canı nasıl sıkkın olmaz? Cidden ya, şu sivilcenin büyüklüğüne bak. Yani sinemaya gitsen yanına bir bilet daha alman gerekebilir. Evet, bence de çok doğru söylüyorsun. Bir de insanın canı sıkkınken hala yardım istemiyorlar mı? İşte o zaman deliriyorum ben. Aynen öyle. Ya bugün Ceren'le Rüya delirttiler beni. Ya sanki dünya onların etrafında dönüyor. Ya diyorum ki canım sıkkın, yalnız kalmak istiyorum diyorum. Ya kimsenin saygısı falan kalmamış. Seni var ya çok iyi anlıyorum. Sağ ol. Ya var ya kaçacak bir yerim olsa şurada bir saniye bile durmam. Eyvah. Var. Neresi? E gel buraya. Burada seni hiç kimse rahatsız edemez. Doya doya hayatının tadını çıkartırsın. <laughs> Gel. Peki aynadan geçebiliyor muyum? Tabii ki. Tamam. Ah. Ay çok iyi ya. Burası benim odamın aynadaki görüntüsü gibi. Ha bakalım sihir kitabım var mı? Ama bu yazıların hepsi ters. Aynada bütün yazılar ters gözükür. Unuttun mu? Doğru ya. Ay çok iyi ya, biliyor musun? Yani ben aynanın öbür tarafında başka bir dünya olduğunu hiç düşünmemiştim. Ve de tamamen sana ait bir dünya. Kimse seni gelip burada bulamaz. Evet, doğru.
Ayşegül. Ayşegül neredesin? Ayşegül. <gasps> Eyvah.
Ay, ay Melda, şu Zühtü'yle beni baş başa bırakma. Her fırsatta beni oynatmaya kalkışıyor. Ya ben de oynatmak üzereyim artık. Ayşegül nerede? Aa, eyvah! Ne yapacağız şimdi?
Hiçbir şey. Ayşegül aynanın öbür tarafına geçti.
Ay biz nasıl düşünemedik abla bunu? Tabii kız canı sıkkın olduğu için aynanın öbür tarafına kaçtı. Ve keyfi yerine gelinceye kadar hapis kalacak. Ay Melda. Ay ya bu kız böyle canı sıkkın. Hani insanlardan kendini soyutlamış olmak çok hoşuna giderse ve orada yaşamaya karar verirse.
Bir daha zor görürüz.
Eyvah eyvah! Ne yapacağız şimdi?
Bize yardım edebilecek bir kişi var.
Ne oluyor ya? Aa, saat 7 olmuş.
Ne yani şimdi ben bir gün boyunca uyudum mu? Ha? İnanmıyorum. Sivilcem geçmiş. <gasps> Demek ki doğruymuş. İnsan stresten, sıkıntıdan kurtulduğu zaman sivilcesi de geçiyormuş. <sighs> Neyse ben okula gideyim. Ya ne oluyor ya? Niye gidemiyorum? Ya hayır olamaz. İmdat! İmdat! Ya burada kaldım ben. Kim kurtaracak beni ya? İmdat! Yardım edin, kurtarın beni. İmdat!
Öf öf. Ne var ne bağırıyorsun gene avaz avaz?
Deli Ferit, bana yardım etmeye geldin değil mi? Ha?
Yok hayatım, şampuanım bitmişti. Belki sende vardır diye sormaya geldim. Tabii ki sana yardım etmeye geldim. Ne var?
Ya ben burada kaldım böyle. Çıkamıyorum.
E niye girdin?
Ya ne bileyim, canım çok sıkkındı. Moralim bozuktu. Herkes böyle üstüme üstüme geliyordu. Ben de kalktım buraya geldim.
Belki onlar üstüne üstüne geliyorsa sorun sende değil.
Ben de mi?
He.
Zaten herkes bana bir ton laf ediyor. Ayrıca benim derdim bana da yeter. Ay yok alnımdaki sivilceydi, yok Tuğçe'nin arabasıydı, ödevdi, dersti. Artık böyle stres, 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 diz boyu yani.
Kızım hepimizin hayatında stres var. Şu yeryüzünde 600 senedir yaşıyorum. Ben bile bu stresten muaf değilim. Banyoya girdiğim zaman aman diyorum, su gidecek mi? Şampuan bulabilecek miyim? Zırt diye beni Ayşegül çağıracak mı? Bornoz ortalıklarda koşturacak mıyım? Önemli olan bu stresle yaşamasını öğrenmek.
Ben öğrenmesini öğrenirim. O mesele değil de herkes o kadar üstüme geliyor ki. Yani insanların okulda yaptıklarını görseydin.
Sen de canını sıkkın diye gittin onların canını sıktın.
Yo.
Öyle ama git bak bakalım ne hale geldi insanlar.
Ben.
Ben mi? Tabii ki sen. Kızım bu dünyada mutlu ve huzurlu olmak için insanların mutluluğunu ve huzurunu istemek şarttır. Her ne kadar onlar bizim huzurumuzu bozmaya çalışsalar bile.
Ay yok artık.
Var artık canım, var. Sen bana laf yetiştireceğine git o insanların halini gör. Git ulan!
Ne yapayım, gidemiyorum ki. Aman.
Bir işinizi de ben siz halledin be kızım. Be!
Ha, bu Ferit cidden deli. Beni okulun içine ışınladı. Bir gören olsa mahvoldum.
Ama salağım ya ben. Tutup 50 kişinin olduğu yere ışınlayacağım seni. Kontrol ettik herhalde yollamadan önce. 600 senedir yapıyorum ben bu işi, 600.
Tamam tamam. Evet, şimdi her şey normal gözüküyor. Şu Ferit de amma abarttı. Neymiş benim can sıkıntımdan dolayı herkesin hayatı olumsuz yönde etkilenirmiş. İşte Deli Ferit'in palavraları. Acaba duydun mu en son dediklerimi?
Duydum canım, duydum. Hatta duymakla kalmadım. Bir kenara da yazdım.
Ayşegül!
Bak gördün mü? Ceren de burada. Yani en son bıraktığım gibi. Dün de böyle saçıyla ilgili bir şeyler soracaktım, bugün de öyle. Demek ki neymiş? Can sıkıntımdan etkilenmiyormuş.
Ayşegül, sana bir şey soracağım.
Sor Ceren'cim. Ya dün için de kusura bakma. Biliyorsun canım sıkkındı, o yüzden konuşamadım. Evet, şimdi seni dinliyorum.
İyi.
Sanırım saçınla ilgili bir şey soracaksın.
Evet. Ama gerek kalmadı.
Niye?
Çünkü saçım kalmadı.
Ceren, sen saçına ne oldu?
Hani sen bana git kökünden kestir kafan dımdızlak kalsın dedin ya. Ben de gittim kestirdim. Ya şu halime bak Ayşegül. Akşam eve gidince annem bayıldı. Babam kendini içkiye verdi. Sabahtan beri her gören gülüyor. Mahvettin beni Ayşegül. Ya sen ne biçim bir arkadaşsın? İnsan arkadaşına böyle kötülük yapar mı? Ayşegül, şu dakikadan itibaren arkadaşlığımız bitmiştir. Vatana millete hayırlı olsun.
Eyvah! Ne yapacağım ben şimdi? Ya Ceren, tamam bir laf ettim ama inan isteyerek söylemedim bunu.
Meleğim. İnsan ne durumda olursa olsun ne dediğini bilmeli. Hadi ayıkla saçını.
Ya ne yapacağım ben? Ceren'i de böyle bırakamam ki. Yok yok, benim yaptığım hatayı hemen düzeltmem lazım.
Ah canım, ah canım. Ah canım.
Aa! Aa!
Tamam canım, tamam.
Hocam, ne oluyor burada?
Sorma yavrum, sorma. Rüzgar gibi geçti. Ne rüzgarı? Fırtına gibi geçti. Ne fırtınası? Kasırga gibi geçti.
Ne?
Yavrum, alışmıştık geçmesine. En az hasarla atlatmaya çalışıyorduk. Ama bu defa çok daha farklıydı. Çok daha sert, çok daha öfkeli, çok daha incitici.
Hocam, hocam size bir iyi bir de kötü haberimiz var.
Söyle.
İyi haber, tehlike koridoru terk etti.
Allah'ıma şükürler olsun.
Kötü haber, basket sahasına doğru ilerliyor.
Aman yarabbim, basket sahasına mı? Hem de antrenman saatinde yavrularım.
Hocam ben hiçbir şey anlamadım. Ne tehlikesi ne?
Gel peşimden, korkunç şeyler oluyor, gel. Ah.
Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yarın çok önemli bir maçımız var.
Koç, ne maçı? Basketbol mu?
Vallahi çok emin değilim. İstersen sen yarın pimpon raketini de getir. Ama ben de beyzbol sopamı getireceğim.
Türkiye'de beyzbol mu var koç?
Vallahi beyzbol yok ama beyzbol sopasının kullanım alanları çeşitli. Mesela şu anda bir tanesine bakıyorum. Var mı başka zevzek esprisi olan? Toygar ve saz arkadaşları nerede?
Bir türkü bardan teklif almışlar, onu değerlendireceklermiş.
Gördüğünüz gibi beyzbol sopasının kullanım alanları her gün genişliyor. Neyse biz işimize bakalım. Arkadaşlar, basketbol fiziksel bir spordur. Ve fiziksel sporlarda önemli olan ayakta kalabilmektir. Bu ses ne?
Efendim?
Break break. Koçum beni dinle. Koçum ben Müdür Dilaver. Müdür Dilaver derhal orayı terk edin. Tekrar diyorum koçum basket sahasını terk edin. Koçum kaçın.
Niye?
Şimdi soru sormanın sırası değil koç. Derhal dediğimi yap geliyor.
Ne geliyor?
Ah.
Kaçın! Ay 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 ay! Ah! Ah!
Hocam, neydi o gürültü?
Kolum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.